Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bu videomda sizlere tamamen yatırımsız bir şekilde para kazanabileceğimiz gerçekten güzel uygulamalardan bahsedeceğim. Videonun sonuna kadar atlamadan izlerseniz arkadaşlar detaylı bilgi sahibi olmuş olursunuz. Öncelikle ilk uygulamamızın adı Survey Time, bir anket uygulamasıydı ve arkadaşlar çekim için minimum miktar belirlememişlerdi. Doldurduğumuz anket başına ücretler alıyorduk. Bunu da defalarca sizlerle zaten paylaşıyorum. Sürekli de paylaşmaya devam edeceğim güncel tutmak adına. Arkadaşlar doldurduğumuz anketler bize maksimum 1 dolar ve minimum 0.50 sent olmak kaydıyla ödüller veriyordu ve bunları da Coinbase hesabımıza çekimlerimizi gerçekleştirebiliyorduk. Yani bu sistemi kullanmak için arkadaşlar bir adet Coinbase hesabınızın olması gerekiyor. Çünkü nakit çekimlerimizi gerçekleştirebilmemiz adına sonrasında diğer alternatifler de Amazon hediye çeki vesaire gibisinden bir şeyler veriyordu arkadaşlar ama bizler nakit olarak hesaplarımızda Bitcoin'i görmek isteriz. Bitcoin olarak ödemelerimizi sistem bizlere gerçekleştiriyor. Şu anda da gördüğünüz üzere arkadaşlar sipariş sürecini tamamlayın ve 0.50 centlik ödülünüzü alın diyor. Yaklaşık 10 dakika falan sürdü. Yine arkadaşlar 0.50 centlik pasif gelir oluşturmuş oldum arkadaşlar. Sizler de kesinlikle bu sistemi şiddetle kullanmanızı şimdiden tavsiye ediyorum. Sistem üzerine yine arkadaşlar referans kazançları vesaire gibisinden varmış. Ben sistemi birazcık araştırdım. Yani siz farklı hesaplarda açarak arkadaşlar doldurduğunuz anket başına 1 dolar alıp ekstradan kendi hesabınızdan da referans olduğunuz zaman oradan da arkadaşlar Payoneer üzerine bir çekim işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Yani doldurmuş olduğunuz bir anketin sonucunda toplamda 2 dolar bir kar etmiş olacaksınız arkadaşlar. Bu da gerçekten güzel bir şey. Birazdan bahsedeceğim. Şu ödememizi öncelikle alalım arkadaşlar birlikte. Şimdi kullan kısmına bastım arkadaşlar. Burada zaten seçili ödeme yöntemim var arkadaşlar. Coinbase üzerine çekim işlemimi gerçekleştiriyorum. Ödeme yöntemini değiştir ya da ödeme yöntemini onayla diyor. Ödeme yöntemini onayla kısmına bastım. Sen yaptın diyor arkadaşlar. E-postaya bir onay kodu vesaire geliyor. Onayladıktan sonra hesabıma çekim işlemi gerçekleştirmiş olacağım. Yine arkadaşlar bir tane anket çıktı. Bunu yapmayacağım. Dediğim gibi sistem üzerine gerçekten güzel kazançlar elde edilebilir arkadaşlar. Onun için diyorum ki bu sistemi kesinlikle kullanın. Bazı anket uygulamaları işte arkadaşlar 3 lira 5 lira vesaire verir. Burada gerçekten 10 liralık minimum miktar olarak bizlere ödeme gerçekleştiriyorlar. Burada ödemelerim kısmına geldiğim zaman arkadaşlar aldığım ödemeleri de zaten görüntüleyebiliyorsunuz. Coinbase üzerine aldığım ödemeler burada mevcut. Şuradan da tekrar göstereyim arkadaşlar. Bir kesinti geliyor. Toplamda 1 lira falan bir kesinti. Survey Time adlı kullanıcıdan Bitcoin aldınız diyor arkadaşlar. Zaten detaylar Burada mevcut. Arkadaşlar sistem üzerine yine referans kazançlarından vesaireden bahsedeceğim ama öncelikle şu hatırlatmalarımızı yapalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben kanalımda bu tarz para kazandırma videoları paylaşıyorum. Her videonun başında da söylüyorum, güvenilir olanları sizlerle paylaşıyorum. Yeri geliyor yatırımlı, yeri geliyor yatırımsız videolar paylaşıyorum. Ama ağırlıklı olarak yatırımsız videolar paylaşmaya çalışıyorum. Ödeme aldığım zaman da zaten Telegram kanalımdan, YouTube kanalımdan sizlere ulaştırıyorum. Aşağı açıklama kısmında Telegram kanalımın linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Grubuma katılarak arkadaşlar son haberlerden haberdar olabilirsiniz. Hatta birbirinize referans da olabilirsiniz. Bağlantılarınızı vesaire gibilerini de paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizler için kazançlı olmuş olur. Yani gerçekten güzel bir şey bu. Son olarak da şunu da hatırlatayım. Kanalımda görmüş ve görebileceğiniz tüm videolar tamamen bilgi amaçlıdır. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Zaten sistem üzerine yatırım yapacağımız herhangi bir şey yok arkadaşlar. Bu hatırlatmalarımızı yaptıktan sonra sistemimizin kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar ben sistemin giriş linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Linke tıklayarak doğrudan kayıt olma sayfasına yönlendirileceksiniz. Öncelikle kayıt aşamasında bizlerden arkadaşlar sadece bir adet e-posta adresi istiyor. E-posta adresinizi onayladıktan sonra doğrudan anketlere katılma şansı yakalıyorsunuz. Zaten sistemin yüksek kazançlı olduğunu söylemiştim. Söylemeye de devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü gerçekten kazandırıyor ve çekim işlemlerimizi aksatmadan gerçekleştiriyor. Sistem üzerinde fazla anlatacağım şey kalmadı ama şundan bahsedeceğimi söylemiştim. Referans bağlantınızı arkadaşlar yollayın, arkadaşlarınızı davet edin ve kazanca geçmiş olun. Videonun başında söylemiştim, sizler de farklı bir hesap açabilirsiniz. Atıyorum 10 defa 10 tane hesap açtınız arkadaşlar. 10 defasında da 10 tane anket doldurdunuz ve toplamda 1 dolar yine siz referans birinize kendinize referans olduğunuz için toplamda 10 dolar da orası kazanır. Toplamda 20 dolarlık bir kar etmiş olursunuz. Bu yönlendirme bağlantınızı yine Telegram kanallarında paylaşabilirsiniz. Telegram kanallarına gidin arkadaşlar. Orada referans çeken gruplar var. Katılımcıları da oldukça yüksek. Ben yine videonun başında söylemiştim. Telegram kanalımı aşağı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Birbirinize de referans olabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu tamamen sizin artık çalışmanıza bağlı bir kazanç olmuş olacak. Ama arkadaşlar şuna dikkat edin. Her yeni kullanıcı için toplamda bir defaya özgü ödeme alırsınız diyor. Ödemeler kısmına geldiğim zaman burada referanslarımın toplamda iki defa anket doldurduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. Payoneer üzerine arkadaşlar ödemelerim aldığımı söylemeliyim. Ödemeleriniz seçtiğiniz hesaba ayda toplamda bir defa aktarılacaktır diyor. Tam tarihi belli değil arkadaşlar ama ödemeler kesintisiz bir şekilde gelmeye devam ediyor. Sistem hakkında anlatacağım şeyler bunlar arkadaşlar. Survey Time gerçekten güzel bir anket uygulaması. Yine söylüyorum, 3. defa şiddetle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Sizlere de ek gelir oluşturmuş olur. Geçelim hemen diğer sistemimize, Bitay borsası arkadaşlar. Bitay borsası bizlere Ücretsiz KYC onayınızı yaptıktan sonra toplamda 100 Bitay token veriyor arkadaşlar. Coin veriyor arkadaşlar. Bunu kesinlikle kaçırmayın. Burada arkadaşlar hemen şu ikinciye gelelim. Arkadaşlarını davet et kısmı ve ödülleri kazan kısmı mevcut. Yine KYC onayınızı yaptıktan sonra 100 Bitay'ı alıyorsunuz. Tekrardan bir çark çevirme hakkına sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Zaten burada da detayları bizlere söylemiş. Öncelikle bir hesap açmanız gerekiyor. Sağ yukarıda arkadaşlar üye ol kısmına bastığımız zaman bizlerden bir adet isim, soyisim, telefon numarası, e-posta adresi, şifre istiyor. Referans da benim aşağıda bırakacağım linkte mevcut olacaktır ya da arkadaşlar isterseniz kendiniz de bireysel olarak hesaplarınızı oluşturabilirsiniz. Referans kullanmanıza gerek olmayabilir. Bunları da işaretledikten sonra arkadaşlar hesap oluştur kısmına basıyorsunuz ve sisteme erişim sağlayabiliyorsunuz. Daha detaylı bilgi vermek için ben öncelikle hemen sisteme giriş yapacağım. Arkadaşlar sisteme erişim sağladıktan sonra bizlere böyle bir ana sayfa karşılıyor. Şu anda toplamda 100 Bitay coin'im var arkadaşlar ve karşılığı toplamda 27.78 Türk Lirası olarak yansımış. Burada kampanyalar kısmına geldiğim zaman arkadaşlar aşağı iniyorum. Davet et kazan kampanyasından hemen öncelikle sizlere bahsedeceğim. Davet linkini zaten burada mevcut oluyor. Aşağı indiğim zaman toplamda 10 kişiyi davet ettiğim zaman arkadaşlar toplamda 1000 Bitay coin ödeyecek. Ödül 2'de yani 25 kişiyi davet ettiğinizde arkadaşlar toplamda 2500, 50 kişi davet ettiğinizde 6000 Bitay coin, 100 kişi davet ettiğinizde toplamda 15.000 Bitay coin alacaksınız arkadaşlar. Şu anda zaten herhangi bir referans kazancım mevcut değil. Dediğim gibi kendiniz de arkadaşlar sisteme erişim sağlarsınız. KYC onayınızı yaparsınız. Ben artık yine linkini bırakacağım ama dediğim gibi linkimden de girmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Yani bu şekilde sistemi değerlendirebilirsiniz. Atıyorum 100 Bitay coin kazandıktan sonra yine kampanyalar kısmından şundan bahsedeceğim. Yeni üyelere özel diyor. Buradan da kesinlikle faydalanmayı unutmayın. Bitay Kripto Çark nedir diyor arkadaşlar. Minimum gördüğüm kadarıyla toplamda arkadaşlar minimum 100 Bitay yine sizlere ödeyecek. Bitay Kripto Çark ile 2000 Bitay coin kazanma şansı yakala. Yine dediğim gibi kesinlikle sistem üzerinde KYC onayınızı yapmanız gerekiyor. Üye olduktan sonra kimlik doğrulama kısmına basıyorsunuz ve sadece artık çark çevirme kısmı kalıyor. Zaten 100 Bitay'da kayıt olduktan sonra yani KYC onayınızı yaptıktan sonra doğrudan hesabınıza yansıyor arkadaşlar. Yani burayı da aktif olarak kullanabilirsiniz. Gerçekten güvenilir borsa demeyeceğim. Zaten hani kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum ama sistem üzerine hani artık hangi borsa hesapları olursa olsun arkadaşlar hepsinin de bir riski var ama dediğim gibi bir borsa hesabı borsadır arkadaşlar. Sonuç olarak sonuç itibariyle burayı da kullanabilirsiniz. Zaten düşük miktarlarda bir komisyon alıyor. Dediğim gibi buraları da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar sistemler hakkında anlatacağım şeyler şimdilik bunlar. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.